Biz grup olduk. Dedik ki pazar günleri buluşup öpüşelim. 5-10 arkadaş. Öpüşmek güzel şey. İnsan da kendi gibi öpüşmeyi isteyen birini bulduğu zaman fırsatı kaçırmak istemiyor. Sürekli öpüşmek istiyor, öpüşmek istiyor. Ne bileyim, bir saksağanla öpüşmek, pelikanla, gergedanla öpüşmek. Ne bileyim, öpüşmek güzel bir şey. O sevgiyi, bağlantıyı kurmak. O akşama domates bitmiş. Öpüşeceğiz, domates yok. Patates yok. Ya dedim Muhittin, nasıl öpüşeceğiz? Domatesi almamışsın, patatesi almamışsın. Nasıl öpüşeceğiz Muhittin dedim, nasıl öpüşeceğiz? Hayır yani, sen öpüşmeyi seven bir insan olsan bunu akıl eder, domatesini dolabına koyarsın, patatesini koyarsın. Ne çatal var, ne bıçak var, hiçbir şey yok. Bir de diyor ki bana öpüşeceğiz bu akşam. Ya biraz mantıklı düşün ya, aklına yatıyor mu? Domatesin yok senin, nasıl öpüşeceksin, aklına yatıyor mu? Patatesin yok. Nasıl öpüşeceksin ya? Öpüşmeyi seven insan gönülden ister bunu, domatesini alır, patatesini alır. Domatesi ince ince koyar, kabuklarını soyar, atar tavaya. Arkadaşını bekler. Arkadaşı gelir, öpüşürler. Evde gram su yok. Susuz yerde ne öpüşeceğim ben? Muhittin dedim, seninle aramızdaki ilişki bitiyor. Dikkat et. Bir domates bile alamayan bir insanla pazar günleri buluşup da öpüşmem ben de.
Oh.
Karım ben evde bekliyor. Ne güzel domatesimiz de var, patates de var, her şey var. Gider ondan öpüşürüm ya dedim. Ben farklı arayışlar içerisindeyim Muhittin dedim. Erkeklerle öpüşmek istiyorum Muhittin dedim. Koş git hemen domatesi alıyorsun, patatesi alıyorsun. Onları ince ince kıyıyorsun. Suyu da koyuyorsun, öpüşüyoruz dedim. Lafa bak yalnız. Oğlum. Çok güzel. Güzel.
Ne? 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 Bizimkisi de böyle bir ortam işte yani, çılgınlık.
Farklı şakalarla birbirimizi etkilemeye çalışıyoruz.
Kapanışı da teyzeyle yapalım.